Düşürdüm. Üç numara neredesin? Gel. Şunu yapacaksın ya. Bir yandan adam adamı kaldırmaya çalışıyorum. Bir yandan rakibini düşürmeye. Ey maşallah. Düşürdüm. Ulan düştük. Lan oğlum. Koş koş koş. Adam var, adam var, adam var, adam var. Çok güzel. Aha. Aha, kaplumbağa gibi terse düştük. Çık. Koş. Dur lan. Düştü, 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 düştü. Koş, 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 koş. Araba var mıymış orada?
Lan oğlum dur lan.
Taksi lazımdır abi.
Koş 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 koş. Hiç durma, hiç durma. Sür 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 sür. Ha. Sür sür. Adamların üzerine düşme ama. Lan dur lan. Lan. Ha burada burada burada. Ha burada. Arkadaş o kadar güzel oynadık ya. Ama ne güzel de sattım. Çok iyi sattım ama. Arka koltuğa oturmuşum, haberim yok. Ben de diyorum bu adam niye çıkıp sıkmıyor? Çağır niye çıkıp sıkmıyor? Meğer arka koltuktaymışım. Sen de arkadaş gelmişsin adamın yanında niye duruyorsun? Koş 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 koş. Araba aşağıda, bir tane daha var. Alırsınız ya. Beni de çağırabilirseniz süper olur. Adam yine ölecek ya. Aha. Aha. Aha da düştü. Al arabayı at git. Ha, bu öldü ya, bunlar öldü. Bunlar yaşamaz. Ben söyleyeyim. Lan kaldırma kaldırma. Lan. Lan. <laughs> Abi siz. Allah'ım yarabbim ya. Ölüşlere bak ya. Of. Takım ben size bir şey demiyorum. Bunu paylaşacağım. Görürseniz de kusura bakmayın.